Loft ile ilgili bir örnek daha yapmak istiyorum. Çünkü loft en çok kullanılan hazır model oluşturma yöntemlerinden biridir. Compound objeyi açıyorum. Şimdi bana bir yol lazım. Yol düz bir çizgi olacak. Bunun için önden görünüm penceresinde Snap'ı açarak, Snap şu anda yalnız grid'de değil, herhangi bir aktivite yok. Snap'a tıklıyorum ve buradan grid diyorum. Böylece ızgaranın noktalarını rahatça tutabilirim. Yükseklik verdim. Düz çizgiyi yaptım. Ekranda sadece düz bir çizgim var. Tepeden görünüm penceresine geçerek şu an yapmak istediğimi de söyleyeyim. Eski anıtlardakine benzer bir sütun yapmak istiyorum. Bunun için bir yıldız yapıyorum. Buradaki birçok ayarı kurcalayarak zaten öğrenebilirsiniz. Örneğin yıldız yaptık. Daha sonra düzenleme menüsüne geçtik. Buradan dıştaki yarıçap, yani yıldızın ulaştığı uçlarının en fazla olduğu yarıçap. Diğeri ise iç taraftaki yarıçap, yani yıldızın alt köşelerinin dokunduğu yarıçap. Şuradaki point yıldızın köşe sayısı. Buradaki yuvarlama oranları. Bunları zaten bir miktar kurcaladığınızda şuradaki yan taraftaki kaydırma çubuğunu yukarı aşağı yaptığınızda hemen ne olduğunu kolayca anlarsınız. Bir daha hepsini tek tek açıklamaya gerek yok. Şimdi bu sütunun kesiti oluyor. Böyle bir sütun olduğunu düşünelim. Bunun kesiti. Sütun başlangıçta yerden dikdörtgen olarak kare olabilir. Kare şeklinde. Buradan rectangle açtım. Bu bize bir kare verecek. Onun boyutlarına yakın bir kare yapıyorum. Perspektif penceresine geçiyorum. Şimdi elimizde neler var bakalım. Bir sütunun kesiti var ve sütunun dip kısmının kesiti var. Tepe kısmına da ayrıca başka süslemeler yapabiliriz. Bunlar yalnız biraz büyük oldu. Bunları dilerseniz küçültürüz. Daha sonradan veya loft üzerinde değişiklikle küçültme işlemi yapabiliriz. Buraya 30 diyebiliriz. Buna da 25. Evet, bu şekilde. Buna da yine 30-30 uygundur. Tepeden görünüme geçeyim.
Biraz daha büyük gerekecek. 50-50 uygun. Evet, perspektife geçiyorum. Şu an elimde sütunun kesiti var. Ve sütunun dip kısmı var. Önce düz çizgiyi seçiyorum ve Compound Object kısmını açarak Loft'a tıklıyorum. Burada hemen işlemi bitirmiyoruz. Alt kısımda devam edeceğiz. Şuradaki path kısmına dikkat edin. Path yol, yani bu düz çizginin kendisi. Düz çizgiyi 0 ile 100 arasında düşünüyoruz. Başlangıç dip kısmı 0, tepe kısmı 100. Yani yüzdelik bir oran alıyoruz. Bunun dip kısmı kare şeklinde olacak. Get shape diyerek kareyi aldık. Şu anda dikkat ederseniz en dipte hafif bir renk var. Klavyeden G ile grid'i gizliyorum. Burada path'i bir miktar yükseltiyorum. Buradaki yıldıza dikkat edin. Path'i yükseltirken orada küçük bir artı işareti görünüyor. Bu yüksekliğe geldiğinde hala dikdörtgen olacak. Get shape diyerek tekrar dikdörtgen aldım. Orada da dikdörtgeni sabitledik. Bunu net bir değer yapalım. 10 yapalım. 10'a geldiğinde get shape diyerek bunu alsın. Daha sonra %10'luk kısım %15'lik kısma geldiğinde yine get shape diyelim. Fakat bu sefer bunu alalım. Bir miktar dönme var. Burada daha sonra düzeltebileceğimiz bir dönme miktarı. Sütunun dip kısmı dikdörtgen yukarı doğru devam ediyor. Tepe kısmı yine dikdörtgen olacak. Tepe kısmı ne olur? %90 ve 95 civarı. 15 kısmında olduğuna göre 85'te de bunun tekrar get shape diyerek silindiri bitiririz. 90'da da yine get shape diyerek dikdörtgen aldık ve işlem bitti. Buradaki burulmanın sebebi ikisinin aynı başlangıç ve bitiş noktalarına sahip olmamasıdır. Öncelikle loft'tan çıkalım ve neden öyle olduğuna bakalım. Tepeden görünüm penceresine geçiyorum. Tepeden görünüm penceresinde bu iki cisme yakından bakıyoruz. Şu anda bunların üzerinde isimler yazıyor. Yıldız ve dikdörtgen yazıyor. Fakat bunlara sağ tıklayarak Editable Spline dediğimde ikisi de çizgiye dönüşecektir. Dikkat edin. Şurada köşede artı var. Bu köşede artı var. Fakat şu köşede farklı bir artı var. Kare içine alınmış küçük bir artı var. Diğer köşelerden farklı. Bunu kapatıyorum. Şimdi buna gelelim. Buna da sağ tıklayarak Editable Spline diyelim. Buradan yine Vertex'e geçelim. Dikkat edin. Bunun da başlangıç noktası tam burada. Bu noktaya başlangıç noktası deniyor. Yani bu çizgi işleme oradan başlamış, dönmüş, dolaşmış, tekrar buraya gelmiş.
Dikdörtgenindeki de benzer şekilde burada başlamış, tur atmış, buraya yeniden dönmüş. Şimdi tekrar Loft'a dönerek bu olayın neden olduğunu nasıl düzelteceğimizi görelim. Loft'u açıyoruz. Burada Shape diye bir seçenek var. Shape seçeneğe geçtiğimizde Compare diyerek karşılaştırma yapabiliyoruz. Bu pencere üzerinde öncelikle seçim aracıyla karşılaştırmak istediğimiz kenarları seçiyoruz. En dipteki dikdörtgeni seçiyorum. Daha sonra da buradaki yıldızı tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arada epeyce fark var. Bunu burada düzeltmemiz mümkün. Döndürme aracını alarak yıldızı seçiyorum ve kareyi seçmişim. Buradaki yıldızı seçiyorum ve dikdörtgenin köşesine bakacak şekilde çeviriyorum. Seçim aracıyla yine yukarıdaki yıldızı da seçiyorum. Yine döndürme aracını alarak yukarıdaki yıldızı da öbürüyle aynı şekilde döndürüyorum. Evet, böylece karşılaştırma işlemi sayesinde şekli düzelttik. Sütun üzerinde değiştirme işlemleri yapalım. Deformasyon kısmını açıyoruz. Burada scale'i zaten öğrendik. Scale belli bir oranda büyütüp küçültme yarıyor. Uç kısmını biraz küçültüyorum. Twist ise kendi etrafında dönmesini sağlıyor. Twist'i açarak şöyle göstereyim. Burularak kendi etrafında dönüyor. Buraya yine anahtar nokta ekleyerek belli bir yerden sonra dönmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin %50'lik kısımdan sonra dönmesini istiyorum. Evet, 360 derece dönsün veya 90 derece dönsün. Bu şekilde. Bunu da tekrardan sıfıra getirip iptal edeyim. Sadece görmeniz için yaptık. Tether ise belli bir ucunun <clears throat> şekil değiştirmesini sağlıyor. Buradan görebilirsiniz. Bitiş noktası belli bir yöne bakacak şekilde dönüyor. Bevel özelliğini kullanarak uç kısmına hafif bir eğim yapalım. Yine bir köşe noktası oluşturuyorum.
Uç kısmına hafif bir eğim yaptık bu şekilde. Fit olayını görebilmeniz için bir şekil çizmemiz gerekiyor. Örnek olarak bir çember çizeyim yine. Fit olayında cismin önden ve yandan görünüşünü bu şekilde uydurmaya çalışır. Yani loft cismi bu şekilde uydurulmaya çalışır. Loft'u seçerek tekrar düzenleme menüsüne geçiyorum ve fit diyorum. Karşımıza benzer bir pencere çıkıyor. Buradaki Get Shape düğmesiyle şekli aldım. Tamamını görelim. Evet, şu anda cismin X ekseni bu şekle uydurulmaya çalışıldı. Buna daha iyi görebilmek için önden görünüm penceresine geçtik. Dikkat ederseniz yuvarlak bir şekil aldı. Bunun uç kısımlarını genişletirsem olayı daha net görebilirsiniz. Şu anda bir tarafını daralttığımızda benzer şekilde o eksende daralma işlemi oluyor. Bu sütun için pek işe yarar bir özellik değil, fakat farklı loft cisimlerinde bu özelliği kullanarak değişik modeller yapılabilir. Örneğin bunu biraz daha genişlettiğimde bu bir zeppeline benziyor diyebilirsiniz mesela. Bu tabi sadece x ekseninde gerçekleşti. Aynısının y ekseninde olması için yine fit'i açarak buradan y eksenini seçiyoruz ve Get Shape düğmesini tıklayarak o taraf için de şekil alıyoruz. Böylece y ekseninde de şişirme işlemi yapabiliriz. Sütundan zeppeline geçtik.